Ал достар, бүгін қандай ойын ойнаймыз? Ақ терек, көк терек.
Arkadaşlarımızın da söylediği gibi ilk oyunumuzun adı Ak Terek, Gök Terek. Şimdi arkadaşlarımız iki takıma ayrılmak için sırayla oyuncu seçiyorlar. Takımlar belirlendiğine göre artık oyuna başlayabiliriz. İki takım karşı karşıya geçer ve el ele tutuşurlar. Takımlardan biri oyuna özgü maniyi söylemeye başlar. Ak terek, gök terek, bizden size kim gerek?
Ақ терек, көк терек, бізден сізге кім керек? Ақ терек, көк терек, сізден бізге Тоғжан керек.
Arkadaşlar, bu oyunu oynayabilmemiz için en az 8 kişi olmalıyız. Ama unutmayın, ne kadar kalabalık olursak o kadar eğlenceli olur.
Ақ терек, көк терек, сізден бізге кім керек? Ақ терек, көк терек, сізден бізге еңлік керек.
Diğer takım da aynı maniyi söyledikten sonra karşı takımdan bir kişinin ismini söyler.
Ақ терек, көк
İsmi söylenen oyuncu koşarak karşı takımdaki zinciri bozmaya çalışır.
Терек, сізден бізге Сапура керек.
Eğer bozamazsa artık o takımın bir oyuncusu olur.
Ақ терек, көк терек, сізден бізге Жаңыл керек.
Hop, sen de takıldın. Bir oyuncu da bu takım kazanmış oldu.
Ақ терек, көк терек, сізден бізге Тұмар керек. Ақ терек, көк терек, сізден бізге күш керек. Ақ терек, көк терек, сізден бізге Сымбат керек.
Anlaşılan arkadaşlarımız birbirine sıkı sıkıya bağlanmışlar. Baksanıza, henüz kimse zinciri kıramadı. Hop, aman! <laughs> Sen de katıl bakalım aramıza.
Ақ терек, көк терек, бізден сізге кім керек? Ақ терек, көк терек, сізден бізге Думан керек. Думан, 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 Думан.
İşte bu. Sonunda bir arkadaşımız zinciri kırmayı başardı. Şimdi o takımdan bir oyuncuyu kendi takımına götürüyor.
Ақ терек, көк терек, сізден бізге Шұғар керек.
Hop, gel bakalım. Bu takım epey oyuncu kazanmaya başladı. Öyle değil mi arkadaşlar?
Көк терек, сізден бізге Мейрамбек керек.
Aman! Aşırı hız tehlikelidir arkadaşım, bilmiyor musun? <laughs> Hey, nereye gidiyorsun? Sen bu takımdasın artık.
Kimi zaman tek başımıza üstesinden gelemeyeceğimiz işleri dostlarımızla kenetlenerek bir bütün olursak kolaylıkla halledebiliriz. Birlikten kuvvet doğar sözünün ne anlama geldiğini bu oyun sayesinde daha iyi kavramış olduk. Ve sonunda takımlardan biri iki kişi kaldığı için oyunu kalabalık olan takım kazanmış oldu.
Біреуі би билеп, біреуі ән айтып берсін.
Шет жүрсем сағынарым, сағынсам жабығарым, анашым, бір өзіңсің табынарым.
Ak Terek, Gök Terek oyunu sayesinde hem bolca gülüp eğlendik hem de doğanın ve tertemiz havanın keyfini çıkardık.
Анашым, жалғыз күлсең, алдымда ұзап жүрсең, жүрегім жыр толғайды, көңілім ортаймайды. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды.